Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyunu buldum. Adı Örümcek Oyunum. Yani Spider. Adı Spider. İstiyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Roblox'ta Spider diye Spider yazsanız çıkar herhalde. Böyle örümcek var üstünde. Diğer bölümleri kırmızı. Durun şunu. Ben şuradan merdiveni alayım. Ben bunu bir kere oynadım. Bu yüzden bazı bölüm yerlerini biliyorum. Öğrendim bazı. Merdiven buradaydı. Kaybolmuş. Merdiven kayboldu. Örümcek. Oo, bir kişi daha örümceğe mi dönüştü? Allah belanı. Radyasyon kapmış. O adam radyasyon kapmış. Allah belanı. Ah, siktir. Öldürdü bizi. Lan. Ha, oyun varken oynayamıyorsunuz. Hop. Bunu nasıl kazanacağız? Arkadaşlar oyun bayağı bir değişik. Ha, izleme buradaymış. Ben şu örümceğe bakacağım. Ay. Arkadaşlar örümceklerden nefret edenler var mı? Ben örümcekten nefret ederim. İğrenç böyle. İğrenç şeylerdir. Ben bu adam radyasyon kapmış. Yoksa bizi öldürmez. Örümcek radyasyonu örümcek. Örümcekten radyasyon kaptı adam. Ay, iğrenç. Arkadaşlar örümceklerden ben iğrenç nefret ederim. Ay. Çok fena iğrenç. Çok örümcek var herhalde. Takıldı örümcek. Böyle bir kılıç olsa ağzını saplasa nasıl olur arkadaşlar ya. Ay. Ya ben daha fazla izleyemeyeceğim. Bu ne? Çok kötü. Ya ben şu adamı izleyeceğim arkadaşlar. Ay git lan şunun yanından. Ya sen de öldür şunu. Nefret ediyorum senden zaten. Arkadaşımızı da rahat bırak, tamam mı? Örümcek Bey. Yani sonuçta onu birisi kontrol ediyordur. Arkadaşlar yani. Sonuçta onu birisi kontrol ediyor.
Ay. Acaba ben örümcek olsam ne olacak arkadaşlar? Arkadaşlar keşke şerif de olsaydı yani. Şerif olsaydı güzel olurdu. Önce bir vurardım var ya şerif. Böyle silahım olsaydı. Silah olsaydı belki vardır yani. Çok bilmiyorum arkadaşlar. Ölüyor mu lan sen? Yiyor. Bu da öldü. Tek. Tek. Bunu da yiyor. Ve tek çocuk kaldı. İşte merdiveni koydu. Çocuk da sanırım onu bulmaya gidiyor. Shop'tan nasıl örümcekler varmış? Yaban örümceği keskin. Eller örümcek. Bu ne lan? Oha! Nasıl bir örümceksin lan sen? Robux'un olsaydı arkadaşlar bir tane alırım. Rompapi kesinlikle alırdı. Bu ne lan? Ejder. Ejder örümcek. Bunun uçma özelliği vardır herhalde. Bu ne? Tuğla örümcek. Renk değiştirme varmış. Ben dur. Şunu böyle. Tamam. Bunun renk. Sen bazılarının rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. Mesela bunu, hayır, bunu değiştiremiyoruz. Tuğlunu değiştirebiliyoruz sadece. Ha bak bunun da rengi. Ben de gri kalsın. Dur. Tamam, ter rengi. Hadi bu değilmiş. Bu ter rengi. Evet. Tamam, sen böyle kal. Ben Spider halim daha iyi. Ya hala bitmedi mi lan bu oyun? Çocuk var. Sanırım çocuk pro bir çocuk. Bu arada örümcek olan demedim. Bunu da dedim arkadaşlar. Şimdi bir önünü çıkıp ısırıyormuş. Evet, öyle oldu. Örümcek de birazcık daha hızlı gitsin. Oha, örümcek kapıyı açıp kapattı mı? Doğru ya, kolları var.
Ama oyun harbiden eğlenceli. Ama bu üçü kaldı. Bu ne lan? Üçü var. Oyun bitseydi daha güzel olurdu. Bir tane katılıyor. Arkadaşlar keşke ısıldığında onu yediğinde örümceğe dönüştürseydi. Öyle oyun daha güzel olurdu. Belki öyle bir sürüm de vardır, bilmiyorum. Hani Piggy'de gide böyle bir tane Piggy sana vurduğunda sen de Piggy'ye dönüşüyorsun ya öyle. Belki onda vardır. Mantık kazıkladı onu. Sanırım süre bitecek arkadaşlar. Başka şans yok. Aa, atmış. Boşuna uğraşma. Pam pam. Evet, ağaca yapıştı. Ve öldür artık şunu. Ya mal bu lan bu. Geri zekalı. Evet işte en sonunda. Hadi bakalım. Tek ikimiz mi? Birisi daha katılsın bari. Herhalde katılırlar. Evet katıldı. Birisi daha katıldı vay be. O birisi gitti. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Yani bilemiyorum. Acaba örümcek mi olacağım? Arkadaşlar bir tur daha oynayıp bitireceğim sonra. Hadi örümcek olayım lütfen. Evet ben oldum. Arkadaşlar ben örümcek oldum. Mutasyona uğradık. Şimdi arkadaşlar çok eğlenceli olacak.
Mehmet abi nasılsın? Bugün kampa geldik. Çok iyi oldu. Aynen oğlum aynen. Ses nerede oğlum? Arkadaşlar seslendiriyorum. Arkadaşlar bu arada bu video deli bir like patlaması istiyorum. Lütfen bir like patlaması. O ses ne neydi? Ben bir gidip göz atayım. Hayır hayır gitme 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 gitme. Zaten ben örümcek oldum. Ben yiyeceğim onu. Şimdi örümceğe dönüşüp yiyeceğim. O ses neydi lan? Yardım et. Acaba örümcek olmak nasıl bir şey arkadaşlar? Evet, böyle bir şey. Ben ne kadar iğrencim. Abi benim yüzüm yok. Yüzüm o kadar kısa olduğu için. 8 tane örümcek hakkım var. Çok iğrencim. Bir kişiyi gördüm arkadaşlar. Şimdi onları yiyeceğim. Bir kişi öldürdük arkadaşlar. Gel buraya seni yiyeceğim. Kaçmışlar. Ay arkadaşlar örümcek olmak ne kadar kötü. Gelin buraya şimdi seni öldürdüm. Allah yüzüme kapıyı kapattı. Şerefsiz. Bana neredesin sayın? Evet yukarıdasın.
Allah. Ha şey ilacı sıktılar. Yani oha ya arkadaşlar, şey yine şey böcek ilacı sıktılar. Ölmem inşallah. Beyler. Bu beni ilgilendirmiyor beyler. Ama belki yeniliriz arkadaşlar. Ya da onlar yenilir. Durun bir saniye. Şuraya bir tane daha bıraktım arkadaşlar. Ne haber gençler? Bana örümcek adam derler. Yarı örümceğim, yarı adamım. Gelin buraya. Evet, seni yiyeceğim. Yam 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 yam. Tadım güzelmiş. Fena değilmiş. Evet. Bu öldü. Tuturu turu tuturu turu tuturu turu. Merdiveni hala koymadılar. Arkadaşlar kazanıyoruz gibi. Bakın arkadaşlar, onlar kaçamazsa biz kazanıyoruz. Hatta biz kazanamayacağız çünkü bir şey yapamadık. Evet, seni buldum. Hadi lan. Hadi be bir tanesi. Hadi. Ya arkadaşlar böyle oyun oynanmıyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.